Babu sünneti salati alel cenaiz. Cenaze namazının meşru kılınması. Çocuklara muamelede tabii muamele tavsiye ediliyor. Yeni ifadeyle doğal davranış. Çok özel davranışlar, çok özel okullarda eğitim görmeleri, çok özel bir işleme tabi tutulmaları genellikle o onun hayatında, çocuğun hayatında olumsuz bir takım sonuçlara sebep olmakta. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz gayet tabii muamele ediyor. Çocuklara büyük gibi davranıyor. Başını okşuyor, onun derslerine, sohbetlerine kabul ediyor. Ciddi, sanki büyük bir adam gibi muamele ediyor Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet. Babu sünneti salati alel cenaiz. Salah kelimesi ala ile kullanıldığında cenaze namazı kılınması demektir. Cenaze üzerine kılınan namaz. Ala harfi ceriyle. Mesela salleytül mağrib denir. Salleytül işa. Ama salleytü aleyhi dersin, onun cenaze namazını kıldım veya kıldırdım anlamına geliyor. Ala harfi ceri, salla fiiliyle cenaze namazı. Yani az önce fesalla aleyhi cenaze namazını kıldırdı demektir. Evet. Babu sünneti salati alel cenaiz. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men salla alel cenazeti. Kim cenaze namazı kılarsa. Yine aynı şekilde. Ve kâle sallu ala sahibikum. Arkadaşınızın, kardeşinizin cenaze namazını kılın buyuruyor. Ve kâle sallu alen necaşi. Necaşi'nin cenaze namazını kılın. Burada tabi salla aleyhi ifadesi aynı zamanda salavat getirin manasına geliyor. Sallu aleyhi ve sellimu teslima ayeti kerimesindeki manası da Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salatü selam getirme hakkın. Ama burada bir salatü selam manasında değil, cenaze namazının kılınması. Semmâha salaten leyse fîhâ rükû'un ve lâ sücûd. Rükû ve secde bulunmadığı halde sevgili Peygamberimiz cenaze namazını e, salat olarak isimlendirildi. Cenaze namazı namaz mıdır, dua mıdır? E, ihtilafının e, delilleri üzerinde konuşuyor müellifimiz. Ve la yetekellemu fiha.
Ve la yutekellemu fiha, cenaze namazında dünya kelamı konuşulmaz. Ve fiha tekbirun ve teslim, cenaze namazında tekbir vardır, selam vardır. Ve kâne İbn Umar la yusalli illa tahiran. Abdullah İbni Ömer'in cenaze namazını abdestsiz kıldığı görülmemiştir. Sünnet-i seniyeye bağlılığıyla meşhur sahabi Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu cenaze namazını abdestsiz kılmamış, kıldırmamış. Şimdi müellifimiz dikkat ederseniz uzun bir başlık kullanıyor. Buna teracim deniyoruz, terceme diyoruz. İmam Buhari bu tercemelerinde zaman zaman e, fıkhi hükümlere işaret ediyor. وَلَا يُصَلِّ بَعْدَ عِنْدَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَلَا غُرُوبِهَا. Yine Abdullah İbni Ömer güneş doğarken ve güneş batarken cenaze namazı kılmazdı, kıldırmazdı. وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ, cenaze namazlarında tekbirlerde elini kaldırırdı. Evet. وَقَالَ الْحَسَنُ, Hasan el-Basri diyor ki اَدْرَكْتُ النَّاسَ, ben insanları e, insanlara eriştim. Ve ahakkuhum ala cenaizihim men radu li faraidihim. Evet. Ve bu cenaze namazlarına kılınmasına en layık olan e, farzlarına razı olduğu kimselerdi. Ve izâ ahdese yevmel idi ev indel cenazeti yatlubul ma'e ve la yeteyemmem. E, bayram günü, bayram namazında veya cenaze namazında abdest tazelemesi gerekince su isterdi, teyemmümle yetinmezdi. Evet. Ve izâ inteha ilel cenazeti ve hum yusallûne yedhulu ma'ahum bi tekbiratin. Bu da çok önemli bir nokta. Millet cenaze namazı kılarken tekbir getirmişler. İkinci tekbirde yetiştiniz. Üçüncü tekbirde tekbirle beraber namaza girerdi. Bu durumda yapılacak olan şey nedir? Hemen tekbir getirip namaza dahil olmaktır. Eksik kalan tekbirleri selam vermeden tamamlamaktır. Cenaze namazına sonradan yetişen kimsenin ne şekilde davranacağı önemli bir soru olarak zaman zaman gelmekte. وَقَالَ İbn Müseyyeb, Said İbnül Müseyyeb, Buyuruyor ki yukebbiru bil-leyli ven-nehari ves-seferi vel-hadari erba'an. İmam cenaze namazında gece, gündüz, yolculukta, hadarda evet dört tekbir alır. Ve kâle Enes'un radıyallahu anh tekbiretül vahideti istiftahus salati. Bu dört tekbirden biri iftitah tekbiridir diyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Ve kâle ve lâ tusalli ala ahadin minhum mâte ebeda. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak cenaze namazından söz ederken münafıklardan vefat eden kimsenin cenaze namazını sakın kılma buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. Kesin olarak münafık olduğunu bildiğimiz bir kimsenin cenaze namazını kılmamız caiz değil. Evet. Ve fihi sufufun ve imam, cenaze namazında imam e, namazı kıldırmakta ve cemaat saf saf olmaktadır. Burada kısaca böyle cümleler halinde e, İmam Buhari rahmetullahi aleyh cenaze namazı ile ilgili hükümlere işaret etmiştir. Haddesena Süleyman ibn Harb Kâle haddesena Şu'betu ani'ş-Şeybâniyyi ani'ş-Şa'biyyi kâl akhbarani men marra ma'a nebiyyikum ala kabrin membûzin. Bana pey- sizin peygamberinizle beraber bir kabrin yanından geçen bir kimse haber verildi ve e, yeni henüz daha e, göm, bir cenazenin gömüldüğü bir kabir. Fe emmena, bize imam oldu. Fe safefna halfehu, arkasında saf tuttuk. Evet. Fe kunna ya Ebu Amr men haddeseke. Dedik ki bunu anlatan Amir İbni Şerahil Eşşabi'ye bunu sana kim anlattı diye sorduk. Kâle İbn Abbas'in radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas, Allah ondan da babasından da razı olsun. Ne diyoruz? Radıyallahu anhuma diyoruz. Evet. Burada sahabinin ismi daha sonra verildi. Böyle farklı rivayetler var. Önce tabiinden olan meşhur Şabi, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin e, üstadı Amir İbni Şerahil Eşşabi, uzun boylu, heybetli, çok zeki, fıkıh, hadis, tefsir ilimlerinde söz sahibi. Yani İmam Zehebi'nin halife olabilecek özelliklere sahip diye takdir ettiği bir zat Amir İbni Şerahil Şabi e, tabiinden bu zat e, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhümanın böyle buyurduğunu naklediyor. Evet.
Burada cenaze namazında saf saf tutmanın, saf olmanın gerekliliğine işaret var.